Almanya'da Hasır markası ismiyle hizmet veren restoran zincirlerinin sahibi ve Titanic Grubun Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Aygün, Atılımcı İş Adamları Derneği üyeleriyle bir araya geldi. iki bin yirmi iki bin yirmi bir turizm sektörü hakkında ve geleceğe dair yapılabilecek yatırımlar üzerine konuşuldu. Mehmet Aygün, iş ve bütçe için yapılan planların pandemi yokmuşçasına yapıldığını belirterek, Türkiye ekonomisine katkı sağlamaya ve işletmelerimizle önemli bir istihdam yaratmaya devam ediyoruz dedi. Mehmet Aygün, Türkiye'nin turizm gelişmeleri hakkında da ülkemizdeki turizmin daha da genişlemesi gerektiğine vurgu yaptı. Sadece yaz turizmi değil, kış turizminin, sağlık turizmi ve kültürel turizmin de önü çok açık, yapılacak faaliyetlerle daha da iyi noktalara gelecektir dedi. Mehmet Aygün iki bin yirmi iki yılı içinde açıklamalar yaptı. iki bin yirmi iki yılının iki bin yirmi birden daha iyi olacağını belirterek umutlu olduklarını söyledi. Geçmiş dönemlerde Kocaeli için birçok çalışma yapan Aygün, gerçekleşen söyleşide Kocaeli'yi de övdü.